Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Bir dönüm araziden bahsediyorum değerli arkadaşlar. Bir dönüm arazide iki tane tam müstakil, tam bağımsız güzel villalar yapılmış. Tabii biz birincisini tanıtacağız değerli arkadaşlar. Model olarak, proje olarak aynı. Tabii giriş kapımızı görüyorsunuz. Sinan'a da teşekkür ederim. Şu anda dış cephesini hem gösteriyor hem bir arada da giriş kapısını gösteriyor sizlere. Özel otoparklı, geniş bahçeli, denize sadece ve sadece iki yüz metre mesafede. Şimdi hazırsak hep beraber evimize gidiyoruz. Tabii gitmeden önce diğer tarafa gidecek, yani diğer bağımsız bölüme gidecek kapımız burası. Bu şu anda tanıtacağımız e, villa da burası. Tabii bina e, kimlik sertifikası falan da hemen dışarıda, binayla ilgili bütün e, şeyleri burada görebiliyorsunuz. Barkodu okuttuğunuzda cep telefonunuza zaten hepsi gelecek. Şimdi giriş kısmındayız değerli arkadaşlar. Giriş kısmına geldiğimizde şöyle iki aracın park edebileceği e, bir park alanımız var. Bahçe alanı şu anda dışarıdan gördüğünüz üzere tam bağımsız, tam müstakil bir villadan bahsediyoruz. Tabii güzel pergüleler yapılmış. beş artı bir, beş oda, salon, açık mutfak. Tabii çok teferruatlı, çok güzel, köşe başı mükemmel bir villadan bahsediyoruz. Sinan şöyle mi geçelim? Şöyle geçelim. İki tane demiştim. bir ve iki değerli arkadaşlar. Birinci ve ikinci. Biz birinciyi tanıtacağız. Ee, Sinan'dan ricam hemen şöyle çim alanını gösterelim. Şöyle etraflıca dolaşırsak beş yüz metrekare baya bir geniş bir alan. Etraflıca dolaşmayacağım. Dış cephesine ses ısı yalıtım yapılmış. Montalama sistemi dalmaçyadan yapılmış. Üzerine e, hazır dekoratif sıva ve granli boya kullanılmış gördüğünüz üzere. Hatta ses anlaşılıyorsa dalmaçya malzeme dediğimiz köpük beş santimlik. Onun üzerine de e, dekoratif sıva, dekoratif sıvanın üzerine de e, granli boya kullanılmış. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir veranda alanımız var. Tabii güzel kalebodorlarla da yapılmış. Aslında şurada yani daha güzel bir havuz yapılabilirdi ama yapmamış. Burada e, sus havuzu mu dersiniz, jacuzzi mi dersiniz? Aslında jacuzzi tarzında yapılmış. Jacuzzi diyelim buna. Güzel bir jacuzzi yapılmış. Köşe başı değerli dostlar. Gayet güzel. Bahçe duvarlarının üzerinde lazer kesimi, ferforjeler yapılmış. Tabii geniş bir alana sahip. Lambaları yakmadım. Lazer kesimi lambalar var burada. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. İki katlı beş artı bir değerli arkadaşlar. beş artı bir köşe başı tam bağımsız, tam müstakil villadan bahsediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Evimize doğru gidiyoruz. Tabii bugün geç video attım. Ee, geç video attım çünkü e, gerçekten iyi bir çalışmamız vardı. Çok e, güzel müşterilerimiz vardı. Onlardan ilgilendik. Şimdi çelik kapıdan içeri giriyoruz. Sinan'ı da içeriye davet ediyorum.
Kapımızı kapatıyoruz. Salona direkt girmiyoruz değerli arkadaşlar. Bir koridor alanımız var. Gördüğünüz üzere bir koridor alanımız var. Alt katta bir yatak e, odamız mevcut. Burada da hem kılık kıyafet düzeltmek açısından hem de vestiyer alanımız var. Gördüğünüz üzere ayakkabılık, elbise asma yeri vesaire. Tabi sürgülü bir şekilde yapmış. Burada da kapıyı açtığımızda bir <clears throat> tuvalet alanı, duş alanı, el yüz yıkama yerimiz mevcut. Alt katta bir odamız var demiştim. Hemen odanın içerisine giriyoruz. yüz yirmiye altmış porselen seramik döşenmiş. Tavan yüksekliği güzel, led ışıklar verilmiş, sürgülü kapı verilmiş veranda alanına çıkış için. Aydın Didim ALTINKUM mahallesindeyiz. Şimdi salon ve açık mutfağımıza doğru gidiyoruz. Hemen orayı da sizlere güzel bir şekilde tanıtalım. Salonumuz gördüğünüz üzere gayet geniş, gayet ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Tavanda güzel alçı e, dekorasyon yapılmış, led ışığı, gün ışığı renginde verilmiş, spot lambalar verilmiş. Mutfaktan bahsedelim. Kiler tarzında burada mutfağın yanında hemen güzel bir raflar yapılmış. Çok amaçlı, çok kullanışlı değerli arkadaşlar. Buzdolabı alanı, mutfak bankomuz komple çimston'dan. Burada kulp görmeyeceksiniz. Çünkü son model, son e, sistemle yapılmış bir mutfak dolabı, çizilmeyen malzemeden, lakeden yapılmış. Dediğim gibi çimstone tezgahımız mevcut. Fırın, set üstü ocak, davlumbaz yerimiz mevcut. Burada da beyaz granit evye yerleştirilmiş. Tabi buradan da pencere, yani evyenin karşısında da güzel sürgülü bir pencere verilmiş. Bulaşık makinesi de burada. Aslında buraya bir ada mutfakta yapılabilirdi. Tabi buradan boydan boya veranda alanına cam kapı yapılmış. Buradan da jacuzzi diyorum. E, doğrusu da bu çünkü yüzme havuzu değil. Jacuzzi tarzında güzel su havuzu veya jacuzzi olarak kullanabilirsiniz. Aydın Didim ALTINKUM mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. Burada da televizyon ünitesi düşünülmüş. Arkasında patlak taş dediğimiz taşlar da dekor edilmiş. Birinci katımız bu şekilde. Hemen e, söylemeden geçmeyeyim. Tabi kalorifer tesisatı döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, altyapısı tamamen hazır, bitmiş bir şekilde. Şimdi birinci kata çıkacağız. Birinci katta son derece güzel merdiven alanımız var. Tabii güzel basamaklar, antresit renginde korkuluklar, merdiven aydınlatması için güzel bir pencere, spot lambalarımız mevcut değerli dostlar. Tabii yukarıya çıktığımızda gördüğünüz üzere güzel bir koridor alanımız var. Hemen ilk yatak odasına geçelim. Odalar gerçekten şahane. Çok büyük, çok güzel. Çamsanın laminat parkesi döşenmiş on milimliklerden. Süpürgeliklere gene e, seramikten yapılmış. Tahta değil. Tabi tavanda gene led ışıklar. İki tane Fransız balkon verilmiş. Güzel bir alan, güzel bir villadan bahsediyoruz. E, tabi bölge de çok önemli. Hemen şurada bir genel banyonun içerisine girelim. Genel banyonun içerisine girdiğimizde gördüğünüz üzere burada bir duş alanı yerimiz var değerli arkadaşlar. Duşakabinleri müşterinin tercihine bıraktık. Duşakabinlerimiz olacak.
Banyonun içerisinde e, altı sabit üstü e, çift açılımlı güzel bir pencere, klozet alanı, banyo bir oda büyüklüğünde gördüğünüz gibi. Burada hemen çamaşır makinesi yeri düşünülmüş. Burada da termosifon yerimiz var. Güzel Hilton dolabımız, üzerindeki seramik evye, ayna, aynanın üzerinde led ışık. Tabi e, dolabın yanında da güzel çok amaçlı, çok kullanışlı raflar yapılmış. Devam ediyoruz. İkinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde e, gerçekten harika yani. Oda ölçüleri çok geniş. Tabi odanın içerisine ne yapmış? Güzel gardırop da yerleştirilmiş gördüğünüz gibi. E, gene lake malzemede. Buradan da yola cepheyiz demiştim. E, yola cepheyiz. Boydan boya sürgülü kapı verilmiş. Yani köşe konumundayız değerli arkadaşlar. Odanın içerisinde de balkona çıkışımız var. Gördüğünüz üzere Sinan da hemen göstersin size. Güzel, geniş, ferah bir balkonumuz var. Bütün kapı ve pencerelerimizde otomatik panjur sistemlerimiz mevcut. Aslında burada denizde gözüküyor. Tabii ben videonun telaşındayım. Denizi daha sonra sizlere göstereceğim. Televizyon sistemleri, anten sistemleri bütün odalarımızda mevcut. İkinci odayı, üçüncü odayı tanıttıktan sonra dördüncü odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü odaya geldiğimizde gene oda ölçüleri hakikaten çok büyük. Yatak başları bu şekilde düşünülmüş. Karşı tarafta gene balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Tabi bu odamız nedir? Bu odamız ebeveyn banyoludur. Ebeveyn banyosu da gerçekten güzel ve geniştir. Sinan'la beraber şimdi banyoyu da sizlere gösterelim. Banyonun, e, banyonun seramiklerine baktığımızda de, zemin kısmını çiçekli desenlerle yapılmış. Alt kısımları cam seramik, üstüne de gene porselen seramik düşünülmüş. Orta yerde de güzel bir pencere, klozet, e, çok amaçlı bir dolap kullanılmış. Led ışıklı e, aplik lambalarımız da burada. Dördüncü odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Hemen bir üst kata çıkmamız gerekiyor şimdi. Dediğim gibi e, gayet kaliteli, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Altınkum'da olması, denize iki yüz metre olması, aynı zamanda beş yüz metrekare arsadan bahsediyorum. beş yüz metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Yukarıya çıktığımızda Sinan şurayı nasıl yaparız? Hemen Sinan kardeşime. Burada bir kiler alanımız var değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere. Burada evinizde fazla malzemeniz oldu mu buraya yerleştirebiliyorsunuz. İskanı alınmış. İleride, ileride burayı açıp e, teras olarak da kullanabilirsiniz. Tabii hemen bir genel banyomuz daha mevcut. Banyoların ölçüleri gerçekten çok büyük. Klozet alanı, duş yeri, Hilton dolabı, hatta kapının arkasında penceremiz kaldı. Penceremiz gayet güzel bir e, banyo. Tabii Şu anda beşinci yatak odasının içerisine geldik değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu yatak odamızın alt kısmını komple yüz yirmi altmış porselen seramik döşenilmiş. Ortaya güzel e, spot lambalar verilmiş. Karşı tarafta televizyon ünitesi düşünülmüş. Yani yatak başları şu şekilde konulduğunda karşıda da televizyon sistemi konulmuş. Dediğim gibi kalorifer sistemleri falan hepsi hazır e, halde. Tabi teras kısmındayız. Teras kısmına çıktığımızda deniz manzaramız gerçekten çok güzel. iki yüz metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Hani Efeler'de, Hisar'da, e, Mersindere'de birçok mahalle ismini hatırlamadım mahallelerde e, yerler tanıtıyoruz. Bugün de zamanımızı Altınkum'a ayırdık değerli dostlar. Tam beş yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir salon, açık mutfak, e, ebeveyn banyolu, geniş, kullanışlı, geniş bahçeli, özel otoparklı, tam mustakil, tam bağımsız bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsiniz değerli dostlar. Tabii fiyatını merak ediyorsunuz. Arsaları bilenler bilir. Altınkum'da arsa fiyatları çok yüksek değerli arkadaşlar. Bu güzel villanın fiyatını hemen söylemek istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı sekiz milyon beş yüz bin T L değerli dostlar. sekiz milyon beş yüz bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.